Dilenciler binlerce dilenme yolları yaratırlar ama günümüzde bazı yollar binlerce dilenci yaratıyor.
Allah rızası için.
Ay Allah göstermesin ya Rabbim, şu adamcağızın haline bak.
Besbelli numara yapıyor canım, sapasağlamdır. O sargılar falan hep göstermelik. Gel bakalım bu ne yalan söyleyecek.
Allah rızası. Hastaneden yeni çıktım. Memleketim olan Sarıkamış'a gideceğim. Bir yol parası abim, bir yol, bir yol parası.
Ah yazık, memleketine gidecekmiş.
Hadi. Aldım. Bir yol.
Hadi birazcık para ver şuna.
Yalan söylediğini adım gibi biliyorum ama hadi bu seferlik seni kırmayayım.
Estağfurullah. Bir yol.
Al bakalım, başımın gözümün sadakası olsun. Sarıkamış'a gideceksin değil mi?
Yemin olsun abi, hastaneden yeni çıktım, Sarıkamış.
Bak işte seninkilerden biri daha. Kolay para kazanmaya alışmışlar, vazgeçmezler tabii.
Abi.
Dur ben söyleyeyim. Hastaneden yeni çıktın, Malatya'ya gideceksin Allah rızası için.
Yok abi.
Yok be, ne diyorsun? Aslanlar gibi dileniyorum mu diyeceksin yoksa? Aferin lan, gözüme girdin.
Malatya'ya değil abi, Ardahan'a gideceğim. Hastaneden yeni çıktım. Allah rızası için falan filan, gerisini biliyorsun abi.
Sana dememiş miydim bu adam Ardahan'ı görmemiştir bile.
Ya doğru söylüyorsa ver birkaç kuruş çoluğumuz çocuğumuz için.
Tamam ama bu son. Bir daha yok, tamam mı?
Tamam tamam.
Ulan yakın yerde de oturmuyorlar ki, dünyanın parası lazım. Al hadi al.
Sağ ol abi, otobüs kalkmadan yetişeyim.
Ulan bir de dalga geçiyor hergele, görüyor musun?
Hastaneden yeni çıktım. Memleketim olan güzel ilimiz Çorum'a gideceğim. Allah rızası için.
Hadi ya, çıldırmak işten değil ya. Ne bu ya?
Abi.
Ne var lan?
Çorum'a gideceğim abi.
Ay.
Öyle bakma nezaket, öyle bakma, besbelli yalan söylüyor işte.
Ay ya doğru söylüyorsa, ya memlekette çoluğu çocuğu yavuklusu onu bekliyorsa. Ver birkaç kuruş ver.
Öyle mi? Peki lan tamam, gel benimle. Çorum'a bir bilet rica ediyorum.
Tabii efendim, saat kaçtaki otobüs?
İlk otobüs için hemen şimdi.
Buyurun, 10 dakika sonra kalkıyor.
Ha, al biletini, bin otobüse, bir daha seni burada görürsem bacaklarını ayırırım ona göre.
Allah razı olsun abi. Sana Çorum'dan leblebi gönderirim.
Hiçbir şey istemem, hadi doğru otobüsüne.
Ah yazık.
Hayırlı işler Mustafa Efendi. Gelecek ay için bir fiş ayarlasan iyi olur.
Tamam beyim, ayarlarım. Abilerim, ablalarım, hastaneden yeni çıktım. Memleketim olan Çorum'a gitmek istiyorum. Abilerim, ablalarım, Allah rızası.
Ne arıyorsun lan sen burada? Gel lan buraya, kaçma gel. Ulan ben sana bir daha buralarda seni görmeyeyim demedim mi?
Abi bildiğin gibi değil abi.
Biz terminalden ayrılınca sen otobüsten indin ha. Ulan bu sefer kurtuluşun yok. İş inada bindi, yürü be.
Haydi Çorum, Çorum, Çorum. Haydi Çorum.
Çorum değil mi?
Çorum abi, geç arka kapıya. Haydi Çorum, Çorum, Çorum.
Geç bakayım. Otur şuraya. Arkadaş, bu adam sana emanet. Al şu 10 milyon lirayı. Çorum'a varmadan bu adamı sakın bir yere salma.
Siz hiç merak etmeyin, ben onu bir yere salmam.
Tamam.
Allah razı olsun, Çorum'dan sana leblebi yollarım abi.
Hiçbir şey istemem, seni bir daha görmeyeyim yeter. Bu benim kartım. Bana bir zahmet telefon ediver.
Baş üstüne.
Al bakalım biletini. Bu sefer kurtulduk galiba. Epey zaman oldu. Çorum'a ulaşmıştır mutlaka.
Ah yazık.
Alo. Ne zaman? Peki.
Ne olmuş?
Önemli bir şey yok. Trafik kazası olmuş.
Aa.
Hadi yürü.
Abi yalan değildi vallahi. Bak görüyorsun işte gene kaza oldu. Yaklaşık 9 yıldır Çorum'a gitmeye uğraşıyorum ama daha İstanbul dışına çıkmadan pat bir kaza, gerisin geriye buraya dönüyorum abi.
Adam haklı. Trafik kazalarını hesaba katmamıştı.
Ya.